Gelin sizlere Android on altı ile birlikte gelen en iyi özellikleri anlatayım. Artık arkadaşlarınızdan üst üste mesajlar aldığınızda rahatsız olmayacaksınız. Çünkü Android sistemi bu bildirimleri sınırlandıracak. Uygulamada devam eden işleriniz olabilir. Anlık ilerlemeleri görmek istiyorsanız telefonun sol üstünden bir bar aşağıya doğru inecek ve burada aynı Dinamikada gibi haritayı, yemek siparişlerinizi takip edebileceksiniz. Birden fazla mesajınız varsa Android on altı bunları size özetleyebilecek ve zamandan tasarruf etmiş olacaksınız. Ödeme işlemleri için aldığınız doğrulama kodları kilit ekranında artık gizlenecek ve güvenlik üst düzeyde tutulmuş olacak. Her zaman açık ekran özelliği de değiştirildi. Artık tam bir boyutta daha detaylı içerikler görebileceksiniz. Google Gemini artık Android on altı ile birlikte telefonunuzda senkronize bir şekilde çalışacak. Sadece telefonda değil, saatinizde, televizyonunuzda ve hatta arabanızda bile. Yani Android Auto'ya da Google Gemini geliyor. Son olarak Wear O S yazılımını kullanan akıllı saatler de bu güncelleme ile birlikte senkron bir şekilde çalışabilecek. Yani birçok efekt, geçiş, tasarım modeli artık bu saatlerde de yerini alacak. Android on altı ile ilgili detaylı bir video izlemek isterseniz Yeşil Robot YouTube kanalına gidebilirsiniz. Şimdi bu videoyu Android kullanan arkadaşına göndermeyi unutma. Hoşça kal.